Merhaba arkadaşlar. Sınıf Öğretmenliği bölümünden iki bin yirmi üç yılında atanmak için kaç net yapmam gerekir sorusuna iki bin yirmi iki verilerine bakarak cevap vermeye çalışacağız. iki bin yirmi iki yılında sınıf öğretmenliğinden sınava giren kişi sayısı yirmi iki bin yirmi üç kişiydi. Ayrılan kontenjan çok iyi bir kontenjan ayırdılar. yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz kişi ayırdılar ve en düşük puanla atanan kişinin puanı da karşımıza altmış dokuz nokta seksen yedi şeklinde çıkmış oldu. Evet, iki bin yirmi ikide dört ayrı testten sınava girdik. Genel yetenek, genel kültür tek kitapçık olsa da iki ayrı testtir. Eğitim bilimleri ve Ö A B T şeklinde. altmış soruluk tarih, coğrafya, vatandaşlık testinin ortalaması on sekiz nokta sekiz, altmış soruluk Türkçe matematik testinin ortalaması yirmi nokta dört, seksen soruluk eğitim bilimleri testinin ortalaması otuz beş nokta dokuz ve yetmiş beş soruluk alan testinin ortalaması da otuz nokta dokuz olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradaki taban puan neye göre belirlendi? Ayrılan kontenjana göre. Yani yüksek bir kontenjan ayrıldığı için altmış dokuz nokta seksen yedilere taban puan düşmüş oldu. Eğer ki gelecek sene bize yine iki bin, bin, bin iki yüz gibi bir kontenjan ayrılırsa taban puanımız yetmiş üç, yetmiş beşleri, yetmiş altıları görebilir veya daha az ayrılırsa seksenleri görebilir. Ya da yine yedi bin veya bazen sekiz bin, dokuz bin, on bin ayırdılar. O zaman taban puanlarımız altmış altı, altmış yedilere kadar düşebilir. Şimdi benim burada bu taban puana ulaşmak için vereceğim netler neye göre hesaplanacak? K P S S iki bin yirmi iki ortalamalarına göre. Yani biz genel kültürü on sekiz olarak kabul edeceğiz. Genel yeteneği yirmi olarak kabul edeceğiz. Fakat seneye girdiğiniz sınav daha zor bir sınav çıkarsa, yani genel yeteneğin ortalaması Türkçe matematik yirmiden on beşe düşerse, eğitim otuz beşten otuza düşerse benim burada verdiğim netlerden daha düşük netlerle aynı puana ulaşabilirsiniz. Ya da iki bin yirmi üç sınavı yirmi ikiye göre daha kolay çıktı. Alan ortalamanız kırk oldu, eğitim bilimleri kırk oldu. Böyle bir durumda benim verdiğim netler gelecek sene daha düşük puan getirir. O yüzden aynı puana ulaşmak için daha yüksek netler yapmanız gerekir. Şimdi K P S S Z ve T puan üzerinden hesaplanacaktır. P yüz yirmi bir puan türü hesaplanırken genel yetenek yüzde on beş, genel kültürü yüzde on beş, eğitim yüzde yirmi etkili, alan testimiz de yüzde elli etkilidir. Şimdi burada bütün testlerdeki dört testteki yaptığım netlerin teker teker ayrı ayrı Z puanlarını alır ÖSYM, daha sonra T puana dönüştürür, daha sonra katsayısıyla çarpar. Bunun için testlerin ortalamasına ve standart sapmasına ihtiyaç duyulur. Mehmet adlı öğrenci genel kültürden otuz net yaptıysa hesaplama şöyle başlar. otuz eksi on sekiz bölü sekiz bölü on nokta yediden bir sonuç elde eder. O sonuç Z puandır. Bunu on ile çarpar, elli ile toplar, T puana dönüştürür. Çıkan sonucu da sıfır virgül on beş ile çarpar. Burada dikkat edeceğiniz noktalardan biri şudur. Ben burada kimsenin yapamadığı bir vatandaşlık sorusunu yapıp eklersem buraya otuz bir net olur. Onu değil de herkesin yaptığı kolay coğrafya sorusunu eklersem o da otuz bir net olur. Yani soru bazında bir puanlama yoktur. Burada Aynı torbadaki bütün sorular aynı puanı getirir size. Yani en zor vatandaşlıkla en kolay tarih sorusu aynı puanı getirecektir. Genel yetenekten otuz net yapmış. En zor matematik ve en kolay Türkçe de aynı puanı getirir. Tabii bir torbadaki Türkçe ile diğer torbadaki tarih veya eğitim sorusu aynı puanı getirmeyecektir. Buradan P üçten öğrencimiz yetmiş beş nokta kırk altı aldı bakın. Yani bu P üç puan türü çift senelerde memurluk atamalarında kullanılan bir puandır. Gelecek sene iki bin yirmi üç olduğu için sadece polislik sınavlarında kullanabilirsiniz. Eğitim bilimlerinden kırk beş net yaptı ve bakın burada da demek ki en zor program geliştirme ile en kolay gelişim psikolojisi sorusu da aynı puanı getirecek. P on puan türü alan testi geldikten sonra artık hiçbir işinize yaramayan bir puan türüdür. Alandan da yirmi sekiz net yaptı. Bakın ortalamanın altında yapmış olsa da kontenjan çok yüksek olduğu için taban puan çok düştü. Düştüğü için de yetmiş nokta on alarak atanmayı başardı Mehmet. Evet, Fatih'e baktığımızda Fatih genel kültürden on net, on dört net yaptı. Çok kötü bir net. Genel yetenekten on beş yaptı. Bu da çok kötü bir net. Eğitim bilimlerinden baktık on beş yaptı. Yani Fatih genel kültür, genel yetenek ve eğitime hiç çalışmamış. Ama alana iyi yüklenmiş. Alandan elli net gibi yüksek bir net yapmış. elli net yapınca bakın altmış dokuz nokta doksan dört puan alarak atanmayı başarmış arkadaşlar. Demek ki burada alandan yüksek net yapıyorsak ben matematik yapmasam da, vatandaşlık yapmasam da, eğitimin birçok konusunu yapmasam da atanabiliyorum. Çünkü alandaki o yüksek net diğer testlerdeki düşük netleri veya olumsuzluğu telafi etti arkadaşlar. Evet, Ayşe'ye baktık. Genel kültürden kırk net oldukça iyi. Genel yetenekten kırk net oldukça iyi. Eğitim bilimlerinden elli beş net oldukça iyi netler yapmış. Fakat Ayşe sınav günü hastalandı mı artık alana hiç mi çalışmadı? on beş net gibi düşük bir net yapmış bakın. Şimdi burada ne oldu? Genel kültür, genel yetenek ve eğitimden çok iyi netler yapsa da alandan çok kötü bir net yaptığı için eğitim ve G K Y'deki o yüksek netler alandaki olumsuzluğu telafi edemedi ve Ayşe atanamadı. Sema'ya baktığımızda Sema genel kültürden yirmi beş, genel yetenekten yirmi sekiz, eğitim bilimlerinden otuz beş gibi hani normal çok az da çalışsa alınabilecek, yapılabilecek netleri yapmış. Fakat alandan biraz iyi yapmış. Hani çok abartmadan kırk altı net yapmış ve yetmiş nokta sıfır beş alarak atanmayı başarmış arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.